Sevgili dostlarım, Need for Speed Mobile Games, Need for Speed Low Limit, Low Limits. <laughs> Hoş geldiniz. No Limit, dilim dönmedi ya. Low Limits ne ya? Yani sınırsız demek arkadaşlar. Sürekli güncelleme geliyor ve yine neye geldi biliyor musunuz? Modifiye kısmına detaylı zenginlikler geldi. Yani modifiye kısmı daha hoşuma gitmeye başladı açıkçası. Modifiye kısmı muazzam oldu. Ne mi? Göstereyim mi? Bakın. Modifiye kısmı daha da gelişti. Seçenekler olsun, olsun, olsun. Mesela şöyle bir şey geldi. Aracı ne yapabiliyorsun? Dur, aracı şöyle döndüreyim de. Burada bak, önüne bakın aracın. Kalkıyor, iniyor değil mi? Tamam, önü tamamen bastırdık. Kıçını da tamamen bastıralım. Oğlum bu manyak bir şey ya. Need for Speed'in işte şeyde. Ee, ismini söylemedim. Hitte mitte gel işte en sonkilerinde geldi ya böyle basık mod yapmak çart çurt işte. Bunları da buraya getirmeler çok güzel oldu ya. Hafif şöyle kamber. Şuna bak ya, hafif şuna da bir kamber. Abi işte bu. İşte bu. Ve bunu böyle kalması için diyor bu kadar para vermen gerekiyor. Veririm lanet olası pislik ha, böyle para istiyorsun. Evet, wrap kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada da çok manyak şeyler var. Burası şöyle daha açıl pardon açılmamışlar ama bunlar böyle yapabiliyoruz. Ve bunun ikinci aşaması var. Burası kupa. Evet, burada da manyak şeyler var. Ama bir yer var ki orada çok daha manyak şeyler var. Tamam mı? Yıldız. Yıldız kısmına geldik. Ve burada çılgın şeyleri görmeye başlıyoruz. F, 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 F. Şunlara bak. Şunlara bak. Şunlara bak. Ama her wrap aynı olmasaydı, başka araç için başka olsaydı. Sanırım bunlar buraya... Bu ne lan? Ha, bura şey. Pardon. Bu neymiş? Ha, bu da... Ama ben şey diyeceğim ya. Buraya kendimiz yazabilmiyor muyuz? Yazmamız gerekmez mi? Kendimiz yazsaydık daha güzel olmaz mıydı? Yoksa bu kadar mı oluyor ya bunlar? Tamam. Evet. Güzel. Tamam, bunlar güzel olmuş. Hazır modifiye detayları, istediğimiz arabaya istediğimiz modifiye yaparız. Burasını hallettik. Burası wrap yeni gelen zaten. Boya kısmı zaten vardı biliyordunuz arkadaşlar. Şuralarda bakın çılgınca boyalar var. Buralarda da yine aynı şekilde kilitleri direkt altınla açabiliyorsunuz artık kilitli yerleri. Evet, modifiye kısmı böyle zenginleşmiş. Of, buralar iyiymiş de. Altın parası da güzelmiş yalnız. Wow, renklere bak.
Evet. Burada sade renk. Herhangi bir rengi atabiliyor muyuz arabaya? Herhangi bir renk, herhangi bir renk. Zaten bir kırmızı arabamız var değil mi? Bu da kırmızı olmasın. Tamam, bu bu renkte kalsın. Sonra geçelim bu tarafa. Parça kısmına bak, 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 bak. Bu şimdi ne? Body kit mi? Body kit mi? Oğlum şöyle dur da bir güzelce bakalım ya. Arkadan, tampondan. Arka tampondan güzelce bakalım. Başka? O ne lan? Oo, bu hoşmuş. Bu daha güzelmiş. Sonuncusu değil de bir önceki çok vahim bir şey olarak duruyor. Peki. Buradan değişebiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Seçenek azmış. İnanın bunu güncellemelerle değiştirecekler. Daha çılgın şeyler getirecekler bence. Ben öyle düşünüyorum en azından. Güncellemeyle daha manyak şeyler getirir bunlar. Açık olan sadece bizimki şu an. Burası ön tampon kısmı. Bunlar burada bir şey yok henüz. Ha, tamam, burası son. Tamam, buradan kendimiz böyle detaylı modifiye de yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi body kit de var. Evet, e, şimdi body kit geç. Egzoz. Neler var ki bu araba için? Bunlar not daha bunlar gelecek. Belli. Onlar güncellemeleri getirecekler. Evet. Egzozun dışında ne var? Tamam. Burayı da değişebiliyoruz. Bunun böyle olması güzel olmuş ya. Hoşuma gitti bu. Başka ne var? Spoiler. Oo. Ya harbiden güzel olmuş bu olay bak. Geçenkinde böyle seçerken zorlanıyorduk. Daha kullanışlı olmuş bunlar. yüz altına nerede lan bu? Az önceki manyak büyük spoiler. Şuna bak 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 bak. Kuyruğa bak kuyruğa. yetmiş altın. Deli. Oo, of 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 of. Deli deli şeyler var burada ya. Aha bu güzelmiş. Diyeceksiniz neyi güzel de. Vallahi hoşuma gitti o manyak. Ufak mufak ama. Başka? Hangisiydi o ya? Bir tanesini alalım madem buraya kadar geldik. Abi bu ne ya? Çok kocaman değil mi? Bu. Olabilir. Geç. Geç. Hmm. Geç. Geç. Bitch. Beklememiz gerekiyor ya. seksen beşe bu e, spoiler özel spoiler'dır biliyorsunuz. Subaru'nun manyak spoiler'ı, spoiler'ı.
Ver abi seksen beş altını, tak senin olsun. Parayı basana beleş. Geçiyoruz şimdi. Burası ne? Ha, bunlar açık değil. Tamam. Her şeye de altın verecek değilim. Şimdi body, egzoz, jantlara gel oğlum. Jantlar, jantlar. Heh. Jantlara gel bakalım. Oh, güzel. Bunda sakla, bunda durabilir. Bu da açıkmış. Bu da açıkmış. Bu da açıkmış. Of, hatta o kalsın dur. Hatta o kalsın. Ama ben sadece gösterme amaçlı gideceğim. Abi hoş olmuş bunlar ya. Cidden hoş olmuş bunlar arkadaşlar böyle. Diğer türlü bakmak için zorlanıyorduk. Direkt otomatikmen kendini buraya atması bizi. Hoş, of, güzelmiş. Sonda ne var? Öf. Sondakine bak sen. O da bir başka jant. Tamam. Neredeydi o manyak? Gel bakalım oğlum. Tamam, bunda kalsın. Bu güzel. Bu kadar. Başka bir şey kalmadı herhalde. Ne var ki başka? Ha, aynalarda mı değişebiliyormuşuz? Oha. Bayağı ayna var bu araba için ya. Her araba için bu kadar olmaz. Dur bakalım, şu tarafa gidiyorduk. Başka? Oo, shit. Omameya. Şunu da alıyorum. Bayağı altın harcadım ama güzel oluyor. Yapacak bir şey yok. Dış desen olarak buna ne takalım? Wrap kısmına gelelim. Wrap kısmından buna beleş yok mu hiç ya? elli altın mı? Tamam kalsın ya. Muhakkak bunlar açılacaktır. Lafı fazla uzatmıyor. Oha, sekiz dakikamız modifiyeyle mi geçti ya? Deli olamaz ya. Hemen araba yükseltmek için gidelim. Yalnız araba çok şekil oldu ya. Oo, yeni araçlar mı açılmış? İnanamıyorum. Build free. Evet. Yeni arabalarımız açılmış. New car available. Hop, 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 hop. Nissan Fairlady iki yüz kırk Z Q G, G işte. Tamam, süper. Süper. Of, bir şeyler açılıyor. Car Series and Look It. Süpersin be. Tamam, geri dönüyorum. Diğer aracı da açacağım. Diğer açma, aracı da açmak için geri dönüyorum. Bunu da açalım. Toyota seksen altı. New car available. Toyota seksen altı niye sadece? Başka ismi yok muymuş ya? Bu kadar mıymış? Bu da yine yirmi kartlı bir arabanın All Cars'tan yirmi kart wrap, süper.
Bir araba kilidi Tokyo Street. Ha, şu şeylerden, tamam bildim. Şu şeylerden araba kilidi. Aha, yükseltebiliyoruz. Ciddi olamazsın, hem de free. Yükselt babam. Stage iki oldu araç. Level ikiye yükseldi. iki yıldız oldu. Evet, süper. Level iki yüz kırk üç. Çok da yüksek değilmiş. Tamam. Geri geçebiliriz. Geri geçebiliriz. Continue diyorum. Continue diyorum. Yine garajıma geliyorum. Ha bu şey. Bizim Subaru değil ya. Toyota, Toyota, Toyota. Şimdi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi en yüksek levelli arabamız şu. Ama bu iki yüz elli level. Şimdi haritaya göçelim bir bakalım. Şimdi bir daha haritaya göçelim. Tamam mı? Haritaya geçelim. Modifiye kısmına geldik. Şurada yapabileceğimiz herhangi bir yarış. Oh, bu ikisi açıldı. Tamam. Buradan artık yapabiliriz. Karışık mı burası? Tamam, burada bunu veriyormuş. Burada, burada yine ka- karışık herhangi bir arabayla oluyor. Fark etmez. Şuraları artık yapamıyorum. üç yüz altı level araba lazım. Subaru hem de. Subaru üç yüz altıya yükseltmek. Oo. Şurada üç yüz otuz iki level araba lazım bize. Şurada üç yüz kırk level araba lazım bize bu bölümü geçmek için. Biz o zaman hızlı bir şekilde şuradan biraz ilerleme yapalım. Aynı zamanda bir şeyler açılsın. Şurayı bir tamamlayalım ya. Gel bakalım. Yok, o değildi değil mi? Önce bir şunu açacağız. Sonra diğerini açacağız. Unuttum söylemeyi. Oha. Elimizde araç mı yok lan? O zaman Subaru'yu yükseltelim. Unuttum söylemeyi videonun başından. Like yapıştırın arkadaşlar. Çok az like alıyoruz. <laughs> Ülkemizde en az like alan kişilerdeniz. Videolarımız çok mu kötü onu bilemiyoruz. Build yap. Patlat. Evet. iki yıldız oldu. Süper. Ver parayı, al parçayı. Geç. Bura tamam. Geç. Gelmişken aracı yükseltelim ya. What is this? Wow. Install. Ver. Ver. Ver agam. Ver agam. Arabanın gücü manyaklaşıyor. Şuraya bak. Tamam. Başka? Güzel. Bundan da bir patlama alırsak süper olacak. Evet. Ver babaya para. Patlama. Evet, bir patlat. Bunu da bir iki yıldız yap. Bunun da işi bitti. Tamam.
Şimdi şuradan gel bakalım. Hem de arabamızı şöyle üç yüz levele yükseltelim ya yavaştan. Tamam mı? Yavaştan üç yüz levele yükseltmiş olalım. Of of of. Bir bulut da buna ver. üç yüz olmayacak bu yükseltmelerle ama nereye kadar giderse artık. Tamam. iki yüz seksen yedi oldu. Demek ki araba level yükseltmek kolay değilmiş bu oyunda. Onu anladık. Yarışları kazanmaya kazanıyoruz baş, ilk başta ama demek ki belli bir aşama, aşamadan sonra tıkanacağız. O belli oldu. Net. O belli oldu. Elimizde parça kaldı mı başka arabalar için? Bu ne lan? Dur bakalım. Şunları bir alalım. Şunu da bir alalım. Tamam. Şöyle bir patlatalım. Bam. Şundan da bir tane daha varmış. Araba üç yüz level olmak üzere çok az kaldı ya. iki yüz doksan dokuzda kaldı. Tamam. Şimdi şu yarış yapabilir miyiz? Modifiye yaptığımız bu manyak arabayla. Pardon, Supra'mla ya. Toyota'mla nedir? Supra'mla. Ooo! Modifiye yaptığım arabayla yarışabiliyorum. Harika. Vallahi üzülmüştüm ya. Yarış yapamayacağım diye bu arabayla üzülmüştüm. Ama şu an çok hoş. Devam. Öf. Modifiye yaptık bu manyağı ya. Yere bastırdık. Basıklığını hissettirsin şöyle bize ya. Hey yavrum hey. Huu. Heh. Abi ne anlıyor ya? Manyak ne araba be. Ne araba be. Yetişiriz, korkma korkma, yetişiriz. Harika ya. Ver bebeğim. Ver bebeğim parçamı. Parça niye vermedin lan? Hmm. Ortadaki. Ulan para veriyor. Parça vermiyor. Manyağa bak ya. Bize parça lazım ya. Vermiyor. Gel bakalım. Wow. beş yüz level Camaro ile yarışacağız. Wow. Shit. Shit shit. Ne? Camaro muydu neydi? Evet. Vay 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 vay. Tamam tamam, geç buraları, geç geç geç. Wow. Shit. Verdiği nitroya bak. Bu nitro bitmez ki. Bu nitro bitmez ki kardeşim. Çekilin oradan be. Çekilin oradan be. Çekilin oradan be. Woo! Arabanın güzelliğine bak be. Hey yavrum hey. Çekilin de şuradan bir yanlama ve nitro alma. Çekilin şuradan bir nitro alayım be. Ulan yetişemeyeceğiz.
Wow, güzeldi. Harbiden güzeldi. Süperdi. Süper süper. Devam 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 devam. Ver ödüllerimi kadın. Ver ödüllerimi kadın. Camaro harbiden süperdi. Vay vay vay. Camaro'dan kartlar açıldı. Harika. Sen gel buraya bakayım. Sana da al lan, tamam. Hadi medium. Olsun. Bu bölümde bu araba. Buna stickerler de takacağız. Daha açılsın bir şeyler. Evet. Çok saçma modifiye yapmışsın dostum. O arabayı basabilirdin. Bak bizimkine bak. Bak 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 bak. Ya bir çek o yazıları oradan. Bizimkinin modifiyesine bak ya. Of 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 of. Saçma sapan modifiye yapmış gelmişler be ya. Ulan çekil oradan. Huu. Of of of. Ne araba oldu be. Bir de buna dış desen. Olacak süper. Bir de buna dış desen. Hey yavrum hey. Yanla babam yanla. Ne kadar çok drift o kadar çok para. Yanla babam yanla. yüz metrede buradan. Evet, finish. Şimdi getirin şu manyağı bana. Şimdi getirin şu manyağı bana. Aç. Evet, aç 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 aç. Güzel şeyler aç. Devam. Devam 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 devam. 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 Uf, araba da yalnız çok tatlı bakıyor oradan öyle ya. O neydi öyle? Kim bu mu? Gelsin. Gelsin de bunu ciddi olamazsın lan. Araba yok ya. Anasını arabadını. Ne yapacağız ya? Neyse arkadaşlar. Bir sonraki bölüme saklıyorum. Büyük ihtimalle ne mi yapacağız size söyleyeyim mi? Şunu bir açalım. Oha, yirmi beş altın. Harika. Büyük ihtimalle biz parça yerine gidip oradan parçalar satın alacağız. Nereden mi? Bu oyun şimdi zorluk kısmını anladım. Nerede satılıyor o parçalar? Parça manyaklarını kim satıyor lan? Burası mı?
Yok. Bura değil. Bura. Burada değil. Şura. Parça, araba falan fistan. Bir tane free varmış. Açıyorum. Neyse arkadaşlar, bölüm zaten uzun oldu da bir sonraki bölümde parça satın alacağız ya da ben kasacağım diyeceğim de artık tıkandım. Parça satın almadan bir yere devam edemem. Bölüm burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like yapıştırmayı unutmayın. Bay bay.